Herkese merhaba arkadaşlar. Abla gel.
Bir dakika.
Gel, saklambaç videosu oynayacağız.
Penaltı, penaltı, penaltı.
Çabuk.
Bir dakika.
Oo, videoyu durduracağım. Ha.
Bekle. 2.
Arkadaşlar yaklaşık 30 dakikada bekliyorum.
Gol! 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 Gol!
Gel oynayalım ya.
Gol! Helal! Gol! Yes! Arkadaşlar gol attım. Sayı bizim.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Pencereleri duydun mu? Merhaba.
saklambaç oynayacağız. Ceza sen başlayacaksın 30'a kadar.
1, 2, 3, go.
Burası. Hadi ben başlayayım ya. İlk ebe olandı. <laughs> 1, 2, 9, 10, 11, 17, 18, 21, 23, 24, 26, 27, 29, 30. Benim hakkım
Tuvalette.
Burada değil. Git. Burada değil. Orada mı ya? Hayır.
Gözüm
Ah! Ya.
Alayım telefonu.
Ebe olandı. <laughs> Sırayla sırayla.
Aa! Sırayla. <laughs> Çek sırayla.
Ha. Hadi.
Saklan. 1 <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 10, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Ne yapıyorsun?
Ne oldu? Gece verdim. <laughs> Bırak. Tabii. Say. Şimdi işte telefon sende.
1, 2, 3, 4, 10, 20, 25, 29, 30.
Şu beni gör.
Sobe, sobe, sobe. Sağım, solum, sobe.
Al.
Tamam.
<clears throat> Dikkat et.
Gel.
1, 2, 3.
Nasıl bakıyor? Çek.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
<laughs> Dur. Dur dur.
Ne oldu?
Yok bir şey. <laughs>
Papa.
Bu sondu.
<laughs> Görüşürüz. Kanalımıza like atmayı
Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.